Merhabalar, bugün sizlere probiyotik videosunun devamı olan prebiyotikler ve sinbiyotiklerden bahsedeceğim. Lafı uzatmadan başlayalım. Prebiyotikler ilk defa 1995 yılında tanımlanmış olup kolon bakterilerinin gelişmesini destekleyen, insan ve hayvan sağlığını olumlu yönde etkileyen, sindirilemeyen veya çok az sindirilebilen karbonhidratlardır. Bir karbonhidratın prebiyotik olarak sayılabilmesi için bazı şartlar bulunmakta. Bu şartlardan ilki tanımda da bahsettiğim üzere sindirilememesi veya çok az sindirilmesi. İkinci şartımız ise bağırsak mikroflorası tarafından fermente edilebilmesi. Üçüncüsü ise probiyotiklerin gelişimini desteklemesi. Dördüncü şartımız yine tanımda da bahsettiğim üzere insan ve hayvan sağlığını olumlu etkilemesi. Beşinci ve son olan koşulumuzsa üretimin herhangi bir aşamasında stabilitesini kaybetmemesi. Bu şartlara uyan karbonhidrat türleri fruktooligosakkaritlер, inülin, galaktosakkaritler, laktilol, laktuloz ve dirençli nişastalardır. Bu türlerin bulunduğu besinler ise başta anne sütü olmak üzere muz, soğan, sarımsak, yer elması, hindiba, enginar, asparagus yani kuşkonmaz ve baklagiller olarak sayılabilir. Günlük alım dozu ise bir küçük muz, bir orta boy soğan veya bir porsiyon pırasa yemeği ile karşılanabilmektedir. Prebiyotikler sindirilemedikleri için bağırsaklarda absorbe olmazlar veya parçalanmazlar. Vücuttan atılması için bağırsaklarda ilerledikleri esnada bağırsaklara tutunmaya çalışan zararlı mikroorganizmaların gelişimini önleyerek dışkı yoluyla atılmasına neden olmaktadırlar. Yine aynı süreç boyunca probiyotikler tarafından fermantasyon amacıyla da kullanılabilmektedirler. Olumlu etkilerine bakacak olursak bağırsak mikroflorasının aktivitesini ve kompozisyonunu düzenlemek dışında yapılan deneylerde prebiyotiklerin fermentasyonunun kalsiyum ve magnezyum minerallerinin emilimini ve vücutta sağladığı yararı arttırdığı ispatlanmıştır. Ayrıca kandaki trigliserit ve kolesterol düzeyini de düşürebilmektedir. Fermantasyon sonucu oluşan su ve sodyumun emilimini de arttırabilmektedir. Bunların dışında kolon kanseri riskini azalttığı, patojenlerin bağırsakta gelişimini engellediği için de enfeksiyon oluşma riskini azalttığı bilinmektedir. Yeni doğan bebekler üriner sistem enfeksiyonları ve koleraya karşı bol miktarda oligosakkarit içeren anne sütüyle korunabilmektedir. Sinbiyotikler, probiyotik ve prebiyotiklerin bir arada bulunup sinerjik etki gösterdiği gıda veya katkı maddelerine verilen addır. Sinerjik etki ise iki etkenin toplam gösterdiği etkinin her birinin tek başına gösterdiği etkinin toplamından daha fazla olmasıdır.
Yani kısaca özetleyecek olursak 1 artı 1 2 değil 3'e denk gelmektedir. Sinbiyotiklerin sağlık üzerine etkileri halen tam olarak bilinmemekle beraber probiyotiklerin yaşam süresini arttırdığına dair bulgular bulunmaktadır. Ayrıca karın ağrısı, şişkinlik ve gaz sıkışması yaşayan 100 kadın üzerine yapılan araştırmada 30 gün boyunca sinbiyotik yoğurtla beslenen kadınların 30 gün boyunca probiyotikli yoğurtla beslenenlere göre çok daha iyi sonuç aldığı gözlemlenmiştir. Son olarak video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.